Hadi bakalım. Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler, buyurunuz sorumuzu çözelim efendim. Hadi Batuhan. Bir mağazanın, bir mağazanın haftanın değişik günlerinde değişik oranlarda indirim yapıyor. İndirim oranı en az yüzde yirmi, en fazla yüzde otuz olmaktadır. İndirimsiz fiyatı doksan T L olan bir pantolon indirim uygulanan bir günde satın alınmıştır. Buna göre pantolona ödenen ücret aşağıdakilerden hangisidir? Bu en kolayı. Bunu tersten de verebilirdi. İndirimli fiyatı buysa bu pantolonun normal fiyatı kaç olabilir de diyebilirdi.
Hocam ben bir eşeklik yapıp kitabı okulda unutmuşum.
Estağfurullah. Evet. Arkadaşlar
Hocam yeni konuyu geçmeyeceğiz değil mi?
yok. doksan liraya yüzde yirmi indirim yaparsanız ne kadar indirim yaparsınız?
on sekiz,
Yani
on sekiz hocam.
yetmiş iki,
fiyatınız ne olur o zaman? yetmiş iki. Peki yüzde otuz indirim yaparsınız.
Hocam yüzde otuz daha.
yirmi yedi oluyor.
yirmi yedi lira indirim yaparsınız. Yani kaç para olur?
altmış üç.
altmış üç.
Yani altmış üç.
Peki hangi şık olacak cevabımız?
Ceyhan. C.
Ceyhan.
Oo, C.
Hocam doksan liralık bir şey yüzde yirmi indirim yapınca nasıl o- on sekiz azalıyor?
doksanın yüzde yirmisini alıyorsun. yirmi bölü yüz ile. Yusuf çok boşluğun var matematikte Yusuf. Ah Yusuf ah. Çok boşluk var. Bu matematikteki boşluk öyle böyle dolmaz Yusuf. Ben yüzde almayı burada öğretemem şu an. Ah Yusuf ah. Evet arkadaşlar. Bakın böyle sorular gelebilir. Bir. İkincisi. Aha da buyurun. Böyle sorular gelebilir. A ve B marka kalemler verilmiştir. Buket A marka kalemlerden altı tane. Neslihan da tanesi beş T L olan B marka kalemlerden dört tane almıştır. Buket Neslihan'dan daha çok ödeme yapmıştır. Buna göre A marka kalemin fiyatının T L cinsinden en küçük tam sayı değeri kaçtır?
Bitti. Bitti.
Evet. Nasıl yaptık? Anlatın. Kim anlatıyor?
Yes, söyleyeyim.
Hocam ben anlatayım mı?
Buyur Tuna.
Hocam şimdi B marketi e, Neslihan B'den alıyormuş. dört tane aldıysa yirmi lira olacak. altı çarpı dört yirmi dört oluyor. Bu geçiyor mu?
Evet. Dolayısıyla cevabımız Bursa diyorsun.
Bursa.
Bursa.
Evet. Tamam mıyız?
Hocam bir daha anlatır mısınız?
Evet hocam.
Arkadaşlar dört tane kalem almış ya beş liradan ne yapar? yirmi lira yapar. Bu altı tane alacak. Geçmesini istiyorum. üç alsa on sekiz olur. Geçmez. dört tane alırsa yirmi dört olur. Böyle sormazlar. Bu çok basitmiş. Ben şekli görünce farklı bir şey.
Hocam böyle sorsunlar ya ne olur.
Yok. Şuna bakalım. Buyurun. İki farklı online satış sitesine ait ücretler verilmiş. Site yıllık abonelik ücreti yüz T L. Satılan ürün başına alınan ücret yüzde on.
Diğeri bin beş yüze yüzde sekiz. Satış fiyatı kırk T L olan ürünlerin online satış sitesi aracılığıyla almayı, satmayı planlayan Atabey en az kaç ürün satarsa B daha ekonomik olur. Ha, bunu artık yapmanız lazım. Çok çözdük böyle. Yani B'deki denklem A'dan ne olacak? Küçük. Değil mi Beray? Hadi bakalım. Ada, sen bunun önceki derslerinde var mıydın? Bu konu eşitsizliklerde var mıydın derste?
Neyin hocam? Yoktum sanırım.
Yoktun. Dershanede geçtiniz mi eşitsizliği?
Hı,
Geçmediniz.
hayır.
O zaman sen şimdi biraz böyle ne anlatıyor bir İlhami Hoca olabilirsin biraz. Tamam mı? Dikkat et. Ben bir İzledin mi?
Hocam videoları tekrar izlerim. Yo, izlemedim, tekrar izlerim.
Tamam, izle mutlaka. Evet. Arkadaşlar denklemi yazalım. Şimdi B sitesinin küçük olmasını istiyorum. Kimden? Efe Çakallı. Evet Efe. Çakallı bize tutmaz Efe. Ona göre. Evet Efe'cim bin beş yüz lira kafadan verdik. Yağız. Sonra kırk T L'de yüzde kaç veririm? yüz lirada sekiz verirsem kırkta üç virgül iki mi veririm?
Evet.
Beyza. Değil mi? Yüzde sekiz. kırkta üç virgül iki. Anladık mı oran orantıyı? İsmail, Meryem. Yoksa yedinci sınıfa geri mi gideyim Ecrin?
Geri
Yüzde sekiz ise kırkta kaçtır?
Yok hocam kalsın.
İçler dışlar mı?
beş.
üç.
İçler dışlar çarpımı.
Beş. Beş.
Demek ki ben ürün başına üç virgül iki vereceğim.
üç.
Kaç ürün olduğunu biliyor muyum? Zaten ona ne diyeceğim?
Hayır.
X. Diğerine bakalım. Diğerinde bin iki yüz gayme verdim. Artı yüzde on ne olur? Hep dört çarpı X olur. Doğru mu? Denklemi nasıl yazdığım anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Tamam mıyız Tuna, Erva, Eslem? Şimdi arkadaşlar bu buraya gitti. üç yüz kaldı. Küçüktür. Bu buraya gitti. sıfır virgül sekiz x mi kaldı? Ben neyi bulmak istiyorum arkadaşlar? X'i. Her iki tarafı neye böleceğim? sıfır virgül sekize. Evet. altıncı sayı, sınıf ondalık sayılar. Bilmeyen cortlar. Zaten buraya hiç gelemez de. Geldi diyelim. Burada buraya kadar geldi ama altıncı sınıf ondalık sayılar yok. Geçmiş olsun. Ruhuna el Fatiha. Evet. Arkadaşlar bunu buna bölmek için bunu onla çarparsın. üç bin. Bunu da sekiz yaparsın. Ne olur? üç yüz yetmiş beş.
Beş.
Küçüktür x'ten. O zaman x ne olur? En az kaç tane? üç yüz yetmiş altı tane.
Anlaştık mı?
Hocam ben üç yüz yetmiş yedi buldum. D'ye yuvarladım ya.
Hmm. Dikkat et, yuvarlanırsın. Bu denklemleri yazmanız lazım. Bunları soruyor amcaoğulları ona göre.
Hocam bundan kaç tane çıkacak?
İşte bir soru çıkacak. Çıkanlara ikinci ders göstereceğim. Ne çıkmış? Al sana kampanya.
Hocam çıkanların hepsi aynı mı peki?
Hemen hemen. Yani buradaki soruların benzerleri. Hadi. Ama dediğim gibi grafiği seviyorlar. Grafiği de işin içine koyuyorlar. Haydi bakalım.
Hocam hiç şey düşündünüz mü? Kendiniz kitap yapıp bastırıp öğrencilerinize dağıtmayı böyle.
Evet. Daha bugün teklif aldım. Yaptım ben onu. yirmi yıl önce üniversite ikideyken Anadolu ve Fen liseleri için piyasadaki bütün kaynakları topladım. Affedersiniz, en kafası matematiğe basmayacak öğrenciye göre soruları seçtim, alt alta yapıştırdım. Çocuğa soruları ezberlettim. Yaklaşık olarak üç ay geceli gündüzlü çalıştım. E, dört arkadaşımla beraber. O zaman da özel ders yapıyorduk. dört, dört arkadaş bitirdik arkadaşlar. Testleri o özel ders öğrencilerimize çözdürdük. Ve o çocuklar matematikten yirmide on sekiz on dokuz yaptılar. Ama matematikleri iyi olduğu için değil. Artık bütün soru şekillerini ezberlemişlerdi.
Hocam bize de yapalım mı?
Artık o zamanki gibi değil ki. Şu an milyon tane soru var. Hangi birinden örnek çıkartacağım? Yani artık zeka da biraz şart. Hani ezber olmuyor. Çocukta zeka yoksa biraz da
Hocam bizim dediğimiz hocam dediğim şey örnek değil de hocam. Gerçekten böyle kitap yapmak iste, ister misiniz hocam?
istedim ama benim kitap standartıma uymuyorlar.
Hocam mesela bir şey soracağım. Burada bu çö
Ben dedim ki bir kitapta her şeyi verelim. Onlar kabul etmiyor. Efendim?
Hocam burada bu çözümün sorusu, sorunun aynısı denemede çıkabilir mi mesela?
Çıkabilir.
Yani direkt şıklar falan aynı.
Onu bilemem.
Hocam ben size bir şey diyeyim.
Normalde çıkmaması lazım. Niye? Soru hazırlarken biz şöyle yaparız. Sorular ayrılır. Bu konu anlatım kitabı için, bu deneme için, bu K T T için. Yani yaparken bunu ayırırız normalde. Ama bir yayın evi bir soruyu denemede de sorabilir. İstediği yere koyabilir. O ayrı bir şey.
Hocam.
Efendim?
Hocam benim size attığım Ankara değil de.
Heh.
Hocam eee, başka bir deneme.
Hı.
Hocam sizin yaptığınız deneme var ya geçen.
Evet.
Aynısı.
Olabilir.
Hocam on dakikada bitirip çıktım.
<laughs> Evet.
Hocam size atmadım ama sonucu.
Hocam benim size attığım denemeyi gördünüz mü?
Görmedim Merve. Ne zaman attın?
Hocam bilmem, annem dün attı herhalde.
Dur bakayım. Yine o kadar çok.
Hocam zaten size atmadım sonucu olduğumuz için.
Anlamadım. Neyse bir, bir mesaj atmış. Hayatını anlatmış mesajda. Ne, ne cevap vereceğim bilmiyorum. Neyse dur. Neye bakacaktım ben Server Hanım?
Hocam kesin kötü bir şey atmıştır. Geçmiş olsun yazın.
Yok. Bayağı bir şey anlatmış da.
Allah kurtarsın yazın.
Neyle alakalı hocam?
Ha, gördüm gördüm. Seni ben yalnız hiçbir nete mete bakmadım. Bir baktım Merve Demir'in üstünde Berkin yazıyor. Aman dedim geç kapattım dedim ya. Evet. Evet. Dedim nasıl birinci olamamış. Sonra dedim ki puana bakayım belki virgüllüdür ama iki üç puan fark vardı. Bir dört yüz doksan üç, biri dört yüz seksen dokuz mu? Öyle bir şeydi herhalde.
Evet hocam.
Ya böyle olunca moralim bozuldu. Evet. İşin şakası bir yana çözdük mü?
Hocam burada geri kalanlar yüzde yirmi beş indirim demiş ya. İşte orayı nasıl yapacağımızı ben bulamadım.
Ya geçen ders anlattım ya ben bunu. Biz bunu biz bunu kalemle anlattık. Akıllı tahtayla anlattık. Evet. Tekrar anlatıyoruz. O zaman dikkat edin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne istiyor bizden? Birinci kampanyanın daha uygun olduğunu istiyor. Yani bir küçük olacak iki. Yazıyorum. Diyor ki yirmi tanesi bedava. Geri kalanlar yüzde yirmi beş indirimli. iki yüz adet ve üzeri davetiyeler için geçerlidir. Bir müşteri bu matbaada üç yüzden fazla davetiye bastırmıştır. Çünkü bu da üç yüz ya. Ödeyeceği ücret X tane bastırdı. Tamam mı arkadaşlar? İlk yirmi tanesi ne oldu? Bedava.
Bedava.
Bedava oldu. Değil mi? Peki arkadaşlar e, bizim bastıracağımız kaç tane davetiye var?
üç yüzden fazla.
üç yüzden fazla da. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Burada ama bir dakika. Diyelim ki yüz lira verecektik. yüz lira verecektik. Tamam mı? Burada ikisi de yüz lira olsun. İndirimsiz fiyatları. Tamam mı? Burada benim yapacağım geriye ne kaldı? X eksi yirmi tane davetiye. Niye? yirmisine çünkü para verecek miyim?
Hayır.
Hayır.
O yüzden o yirmiyi düştüm X'ten. Şimdi anladın mı Merve? O yirmi beleş.
Hocam orayı anladım zaten.
Yani üç yüz yapacaksam üç yüz diye çarpmayacağım parayla. Neyi çarpacağım? iki yüz seksen. Bu o demek. Tamam mı? Peki ben yüz lira diye düşünmüştüm.
Hocam orayı anladım. yüzde yirmi beş.
yirmi beş lira indirim olursa ne olur? yetmiş beş liraya mı gelir bir tanesi?
Evet.
Küçük olacakmış. yetmiş tanesi beleş. Ama ne diyor? yüzde on indirim. Yani bir tanesi kaç para? doksan. Ama kaç tane yapacağım? X eksi yetmiş. Şimdi denklemi anladık mı? Tamam mı?
Hocam bir kere daha anlatabilir misiniz?
Nerede takıldın?
Hocam,
Onu söyle.
Hocam denk, denklemde hocam.
Şimdi dedim ki ikisi de yüz lira olsun. Tamam mı? İkisi de yüz lira. Birisi yüzde yirmi beş indirimli yapacak. Çünkü iki yüzü geçtik. Ama burada hepsi için ödeme yapmıyor. yirmi tanesi beleş olduğu için ben x tane bastırdım. Bilmiyorum. Onu arıyorum zaten ikisinden de. yirmi taneyi düşersem ben x eksi yirmi için para ödeyeceğim. Doğru mu? yetmiş beş liraları.
Evet hocam.
Tamam mı? Diğerine bakıyorum. yüzde on indirim. Ama bunda da yetmiş tane bedava. O zaman Beyza yetmişi çıkaracağım. Çünkü yetmiş tanesi para ödemeyeceğim. Atıyorum üç yüz bastıracaktım. yetmiş düştüm. iki yüz otuzu için Zeynep ne yapacağım? Eda, şey Esra ödeme yapacağım. Şimdi bunu da yüzde on indirim yaptım. doksan liraya düşürdüm. doksan oradan geldi. Okey.
hocam tamam da biz neden yüz dedik ki?
Evet hocam.
Ne indirim yapıyoruz ya, kolay olsun diye. yüz lira olsun diyoruz. Çünkü bu bir oran.
Hocam başka bir şey versek
Bu bir oran. Sonucu değiştirmez. Tamam mı?
Hocam mesela elli versek de olur mu?
başka bir şey.
elli de versen olur ama ellinin yüzde yirmi beşini nasıl alacaksın evladım? on iki buçukla mı çarpacaksın? Niye virgülle uğraşıyorsun? on iki buçuk mu çıkartacaksın? otuz yedi buçukla mı çarpmak istiyorsun? Şimdi arkadaşlar çarpmadan sadeleştirelim. Bunu on beşe böldük altı mı? Bunu on beşe böldük beş mi? Yani büyük sayılarla çarpmada uğraşmayalım diye yaptım. Tamam mı? Yağız, Kudret. Şimdi yapıyorum. beş x dağıttım. Eksi yüz küçük olacak altı x eksi dört yüz yirmi mi? beş x buraya geldi. altı x'ten beş x çıktı x. Eksi yüz vardı. Artı dört yüz yirmi geldi. üç yüz yirmi. Benim en az kaç davetiye bastırmam gerekiyor o zaman?
Hocam şu son kısmı bir daha anlatır mısınız?
Evet. Nerede, nerede takıldın?
Hocam on beşi neden on beşe böldük?
Son kısım.
Nereden bulduk?
Hocam şu şeyi aldık ya, iki yüz artı dört, dört yüz yirmi.
Son kısım nerede takıldın? Daha bu ünitenin başında anlattım. Eksi dört, ne yapıyorduk burada? Sayılar bir tarafa, x'ler bir tarafa. Eksi yüzün yanına artı dört yüz yirmi geldi. beş x de bunun yanına gelirse altı x'ten beş x çıktı.
Ha, tamam hocam.
Arkadaşlar artık buraları hızlı geçiyoruz. Gözünüzü seveyim. Eğer yavaş gidersem bir derste bir soru çözerim.
Hocam on beşe bölmüş. Hocam.
Gülerler adama.
Hocam.
Gülerler. Efendim?
Hocam yetmiş beşe doksanı on beşe bölmüştük ki hocam.
He.
on beş nereden bulmuştuk?
O on beşi nereden buldum? Kafamdan. Baktım ki yetmiş beşe doksan sadeleşiyor on beşle. Gidip de büyük büyük sayılarla çarpmayayım dedim.
Evet, tamam.
Yani yirmi ile yetmiş beşi doksanla yetmişi çarpmayayım dedim.
Tamam hocam.
Evet. Biraz farklı bir soruyu açalım diyeceğim. Ha, yok. O zaman şunu da yapalım. Bakayım şöyle. Bunlar basit. Daha orijinal bir soru yok mu? Bunlar basitmiş ya. Ben de orijinal bir soru var zannettim burada. Yok. Burada orijinal soru yok. Şu soruya bakın. Hadi bakalım kim çözecek? Asıl sorular ikinci ders. L G S nasıl sormuş? Ona bakacağız. Biraz beyin yakacağız.
Hocam sizin oraya kar yağdı mı?
Bizim oraya kar yağmadı. Yani yağdı da öyle işte. Konuyu değiştirmeyelim ama. O önemli değil. Bizim oraya kar yağmasının bir önemi yok. Evet, hadi bakalım.
Hocam
Efendim. Haydi bakalım.
hocam bir önceki sorunun cevabı neydi?
üç yüz yirmi bir.
Tamam hocam.
Yerleşim yerinde elli. Şehirler arası çift yönlü karayollarında doksan. Bölünmüş yollarda yüz on. Otoyollarda yüz yirmi. Hız sınırının yüzde onu kadar fazla hıza sahip araçlar için ceza kesilmiyor. Gerçek hayatta da böyle. yüz yirmi ile gideceksen yüz otuz ikiye kadar ceza yok. yüz otuz üçte ceza var. Hız sınırının yüzde otuzuna kadar, yani ellilik yerde yüzde otuzu ne yapar? ellinin on beş mi?
on beş.
Üzerine on beş ekleyin. altmış beşe kadar çıkarsan iki yüz otuz beş T L. Eğer altmış beşi geçersen dört yüz otuz sekiz T L ceza kesiliyor. Mantık anlaşıldı mı?
Hocam acaba gerçekte de mi böyle?
yetmiş hızla yerleşim yeri bölgesine ve yüz yirmi ile şehirler arası bölünmüş yola girerseniz ne kadar ceza ödersiniz?
Hocam gerçekte de mi böyle?
Böyle evet. Ha yok, gerçekte dört yüz otuz sekiz T L değil ya. Artmıştır hız cezaları. Geçen bir tane uyanık arabalarına ta- çakar taktırmışlar.
Hocam en son
Pastaneye gitmişler. Polisler fark etmiş. Bir çevirmişler. iki yüz yirmi altı bin lira çakardan ceza yazmışlar.
Of.
Çakar takmışlar. Yani polis değiller.
Şimdi arkadaşlar çakar polislerin ışıkları var ya.
Hocam çakar ne?
O.
Ha.
Hani bazen yol veriyoruz ya. Çakarlı araba görüyorum.
Hocam onlara bazıları da takıyor ki.
Ha, işte o normalde takabildiğimiz bir şey. Onu takınca polisler de sana tak.
Hocam genellikle e, lambaların hemen altına da takıyorlar hocam.
Heh. İşte onu takarsan polis de kafayı sana takıyor yani.
Hocam sizin en ağır yediğiniz ceza hangisiydi?
Efendim?
Sizin en ağır yediğiniz ceza kaç lira hangisiydi hocam?
Benim en ağır yediğim ceza hatırlamıyorum ki ya. Ben herhalde ne yedim?
Of. Hoca hoca düşünüyor.
Emniyet şeridine girmişim yanlışlıkla. O zaman bir iki bin lira yemiştim. Evet.
Ama kaç yıl önceden değil mi?
Ne zaman hocam? Kaç yıl önce?
Ama o da normalde orada E D S yoktu. E D S varmış. Nasıl olduysa onu da anlamadım.
Oo hoca.
Hocam a- adamlar otobana radar şey koymuş.
Demek ki tam bakamadınız hocam.
Radar var ya hocam.
Ama bir tane hakim arkadaşım var. Ağır ceza hakimi. Onunla bir yere gidiyorduk. Trafik doluydu. Bu şahsi arabası. Arkadaşlar emniyet şeridinden bastı gidiyor. Dedim ne yapıyorsun? Kaç tane E D S'ye girdin? Ya diyor bir şey olmaz diyor. Bize diyor ceza geliyor. E, o cezalar diyor Adalet Bakanlığı'na gidiyor. Orada siliniyor diyor. Onların plakaları kayıtlıymış.
Ha.
Hocam ne güzel ya.
<laughs> Adam, adamlar hayatını yaşıyor.
Hakim savcı olursa. Evet. Konuyu çarpıtmayalım. Arkadaşlar yerleşim yerine yetmiş ile girdik. Ben hesaplamıştım zaten. yüzde onu neydi? altmış beş oluyordu. on beş geliyordu. Şey yüzde otuzu. altmış beş. altmış beşi geçtiğim için kaç para yazacaklar bana artık? Çünkü yüzde otuzla geçmişim.
dört yüz otuz sekiz.
dört yüz otuz sekiz buradan yedik. Sonra nereye geldim? Şehirler arası bölünmüş yola. Şuraya. yüz on olmalıydı. yüzde onu kadar hakkım var. Yani yüz otuz ikiye kadar hakkım var. yüz otuz ikiye kadar ne kesilmiyor bana? Ceza kesilmiyor. Ben yüz yirmi ile gittiğim için ceza yer miyim? Yemem. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız A şıkkı. Tamam mı? Burada da şey, yani eşitsizlik sorusu gibi duruyor da değil. Kolaymış. Buyurun buna bakın. Tanesi elli liradan alınan yüz yirmi adet gömleğin bir kısmı tanesi seksen liradan. Kalan kısmı da etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirimli olarak satılmıştır. İndirimli olarak satılan gömleklerden elde edilen toplam kar, etiket fiyatından satılan gömleklerden elde edilen kardan daha fazladır. Bunun için en az kaç gömlek satılmıştır? Zaten bunun cevabını bilsem dükkan açarım. Evet, hadi bak.
Evet efendim. Nasıl çözeceğiz? Kim çözmek istiyor?
Hocam bir dakika.
Hocam bir dakika.
Tamam.
Son.
Hocam bir, bir kısmını yaptım yine yüzde yirmi beşli kısmını yapamadım.
Bekleyin hocam.
Bir kısmını bilmiyoruz. O bilmediğimiz kısma ne diyelim?
yüz yirmi eksi x.
X diyelim. O zaman oradan kazanacağım para ne olur? elli çarpı X mi?
Evet hocam.
elli çarpı X. Peki bir kısmı,
Hayır hocam. Y- elli x ne alaka?
ha pardon, o şeymiş, seksen liradan satılmış. Yani seksen X. Doğru mu?
Hı. Evet, seksen x oluyor.
Heh, seksen X. Kalan kısmı ne olur? yüz yirmi eksi X midir?
Evet.
Kalan yüz yirmi eksi X'tir. Bunu da etiket fiyatı üzerinden. Yani biz etiket fiyatını kaç yapmıştık? seksen değil mi?
seksen hocam.
yüzde yirmi beş indirimi ne olur? Dörtte biri yirmi lira. Yani altmıştan mı sattık?
Evet.
altmıştan sattık. Ne diyor? İndirimli olarak satılan, elde edilen kar etiket fiyatından elde edilenden daha fazladır. Yani altmış çarpı altmış çarpı yüz yirmi eksi x büyük olacak. Bak paranteze aldım Zeynep. Dikkat et Ada. Büyük olacak.
Hocam neden altmış?
Neyden? seksen çarpı x'ten. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ya burada sadece metinle kafanızı karıştırmışlar. Evet. O yüzden Batuhan dikkat. Arkadaşlar sadeleştiriyorum. Sıfırlar gitsin.
Hı hı.
Hı hı.
ikiye böldüm üç. ikiye böldüm dört.
Hı.
Bu çarptım üç yüz altmış.
dört.
Eksi üç x büyüktür dört x. Doğru mu?
Evet.
Yalnız bir yerde hata mı yaptım?
Evet hocam, sanki bir yerde hata yaptınız.
Niye gelmedi sayı?
Büyük çıkıyor.
Hocam ikiye neden böldünüz?
Ha bir dakika. Biz niye burada böyle bir şey girdik ki? Kar diyor ya. Kar dediği için arkadaşlar altmışta seksen değil. Ne alacağız? Birincisine ne kadar kar ediyoruz? seksen lira, yani otuz lira mı kar ediyoruz?
Evet.
Dikkat, otuz lira kar ettik.
Evet hocam.
O zaman bundan neydi? X kadar. otuz çarpı X. Buna kadar kar ettim. altmış olduğu için on kar ettim.
On.
Oo,
yüz yirmi eksi X. Böyle yapalım. Daha güzel olsun. Şimdi doğru oldu.
böyle daha iyi.
Arkadaşlar sıfırlar gitti. yüz yirmi eksi X büyük olacak X. Bu, buraya gitti. yüz yirmi büyüktür iki X. O zaman x'i bulacağız.
Hocam üç x'ten büyük olmayacak mı?
Efendim?
üç x'ten büyük olmayacak mı?
Pardon ya ben arkadaşlar bir dakika dur. üç x olacak. Bunu karşıya atacağız. dört x olur.
Hı hı.
Doğru mu? dört x olur.
Evet.
X otuz olur. Ama ben neye x dedim? Hangisine x demiştim?
üç x.
seksenden satılana. Buna ama indirimliyi soruyor bana. E, ben indirimli o zaman doksana otuzdu. En az kaç tane satmam lazım? doksan bire yirmi dokuz. Çünkü x dediğim rakam indirimsiz tarafta otuz oluyor. Demek ki benim diğerinden ne yapmam lazım? yirmi dokuz, yani doksan bir tane. Bir tane daha fazla satmam lazım. Tamam.
Bu soruyu bir anlatır mısınız?
Bir daha anlatıyorum. Arkadaşlar kardan gideceğim için birincisinde x tanesini elliden seksene geldim. Etiket fiyatım otuz lira karla satacağım. Ama diyor ki yüzde yirmi beş indirim yap etiketten. seksenin yüzde yirmi beşi yirmi. O zaman yirmi çıkarırsam gömleği artık altmıştan satacağım.
altmıştan satıyor.
elliden aldım, altmıştan sattım. on lira kar yaparım. Kaç tane gömlek satacağım böyle? yüz yirmi idi. X tanesini sattım. yüz yirmi eksi X. Bu bundan ne olacak diyor? Daha karlı olacak. Tamam. Arkadaşlar sıfırlar gitti. Burada yüz yirmi eksi X büyük olacak üç X. yüz yirmi büyük olacak. Ne olacak? dört X. Yani bölersek otuz büyük olacak X'ten. O zaman bu ne olur? yirmi dokuz tane olabilir. O da doksan bir olur. Niye? yirmi dokuzla doksan biri toplarsam yüz yirmi olur. Tamam. Şimdi ikinci ders bununla ilgili çıkmış soruları çözeceğim. Lütfen beş altı dakika ara veriyorum. Çok değil. yirmi geçe devam edeceğiz. Çünkü orada bayağı soru var. Çözmemiz lazım. Tamam mı?
Hocam yeni konuya ne zaman geçeceğiz? O üçgenler yazıyordu orada da.
Diğer hafta. Diğer hafta. Tamam.
Tamam hocam.
Evet, altı dakika ara. altı dakika sonra başlayalım.
Hocam ben konuyu tam olarak bilmiyorum. Ne yapayım şu